Galatasaray taraftarı efor görmek istiyor ve o eforu Icardi'den göremedikçe de o sinir büyüyor. Hani biraz da sanki Icardi de Barış gibi inada bindirdi. Şimdi söyle, yaptığı açıklamalarda da hep şey var. Sağ dışıma karışamazsınız. Ben sağ içinde gollerimi atıyorum da işte sadece de futbol gol atma işi değil ya, bir yerde de hani mesela savunmada duran topta mesela bir hava topuna çık, bir üstünlük al. Hani vurdurtmasan vurdurtma yani mesela.
Abi ben o zaman da anlatmaya çalıştım. Özellikle kral çıplak olduğunu görmüyorlar Galatasaraylılar. Abi çok uzun zamandır biz Icardi'nin problematik haline alışkanlık sağladık. Icardi bundan iki ay önce yedek kalmaz, yedekliğe e, kabul edecek bir e, yıldız profili değil diye konuşuluyordu. Ama şu anda geldiğimiz noktada Fenerbahçe derbisinde seksen dokuzuncu dakikada de sahaya sokuluyor ve seksen dokuzuncu dakikada niye alındığı bile tartışılıyor. O alınmasaydı, Osimhen olsaydı o golü yemezdik diyen çok Galatasaraylı var.
Hı hı.
Topa değmeden maçı tamamlamış. E, Icardi'ye esas yapılmayacak bence e, son altı dakika, son yedi dakika oyuna alınması. Hiç alma daha iyi aslında.